Frekansatörden merhaba. Hayriye, gizemli lider. İlk bakışta ciddi duruşuyla hatırlanır. Kısa sürede insancıl ve sempatik kişiliği devreye girer. Zaman geçirdikçe çok derin ve empatik olduğu görülür. Söze mantıklı ve zekice başlar. Gelişmeyi inanç savaşçısıymış gibi tamamlar. Sonucuysa spiritüel bir izlenimle kusursuzca bağlar. Karşısındakileri şaşkınlığa uğratması her daim olasıdır. Çoğu zaman cevap bile veremezler. Çok yönlü ve kendini maneviyatla doldurmuş olmasının yanında bilgileri havadan nem kapar gibi toplaması onu unutulmaz kılar. Eylemleri başlatmak ister. Doğuştan liderdir. Negatifliğinde kendisiyle karşılaşmak istemezsiniz. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.